Değerli dostlar, herkesi saygıyla selamlıyorum. Eğil Alpaslan Anadolu Lisesi'nden Müdür Başyardımcısı Kayhan Sert. 2024-25 eğitim ve öğretim yılı Haziran ayında bizim için fiilen bitti. Ama okul idaresi ve okul personeliyle birlikte 2025-26 eğitim öğretim yılına okulumuzu hazırlamakla mükellefiz. Okulumuzun masa sıraları öğrencilerimizin çizimleri sebebiyle çok hırpalanmış ve tamir görmesi gerekliydi. Okul müdür yardımcımız Ömer Aydın'ın görüşü fikriyle boya almak istedik ve vernik almak istedik ve personele de söyledik. Kendi imkanlarımızla şu an 9. sınıflardan başlayıp ta üst kata kadar masalarımızı, sıralarımızı boyalayıp güzel bir hal alması için elimizden geleni yapıyoruz. Öğretmenlik mesleği fedakar olma mesleğidir. Bizden önce de muhakkak bu görevi ifa eden birçok idarecimiz, birçok öğretmenimiz vardır. Yıllar boyu da zaten böyle devam etmiştir. Biz bunu kendi üzerimize bir külfet olarak görmüyoruz. Yani bu tamamen öğrencilerimiz için, tamamen milletimiz için, ilçemiz içindir. Bize her zaman yardım eden, yardımlarını esirgemeyen ilçe kaymakamımız Sayın Volkan Hülür Beyefendi'ye şükranlarımızı arz ederiz. Bunun yanında Sayın Başkan Fırat Seydaoğlu'na da çok teşekkür ederiz. Maddi manevi her zaman yanımızda oldular. Okul idaresi olarak bizim en büyük gayemiz okul açılmadan önce tüm eğitim ve öğretim materyalini devletimizin verdiği imkanlar dahilinde ve hayırsever insanlarımızın okul aile birliğimize yaptığı bağışlardan gelen maddi yardımlarla birlikte güzel bir okulumuzu güzel bir çehreye, güzel bir şekle sokmak. Bunun için çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Mutluyuz.
Okulumuzda yaklaşık 19 tane şubemiz var. Bu 19 şubemizin tamamı tadilattan geçmeyecek tabii. Birkaç tane sınıfımız güzel hal aldı. Birkaç tanesi de tamirat gerektirdiği için tamamını yapmayacağız. Yani 19 taneden en az bir 11-12 tanesini yapacağız. Yaklaşık bir 4-5 gündür bu işle uğraşıyoruz. Çünkü boyanın gelmesi, alınması, tedarik edilmesi, sonra boyaların kurumasının beklenmesi ve vernik zamanı. Bunlar hepsi belirli bir zaman aldı. Yani 3-4 gündür beraberiz ve sabah saat 8.45-9 gibi başlıyoruz. Öğleden sonra saat 2.30-3'e kadar devam ediyor. Tabii öğle arası yani yemek vakti ve su vaktinde duruyoruz ama genel itibariyle devam ediyoruz. Genelde arkadaşlarımızın iş bölümü yaptık. Arkadaşlarımızın bir kısmı boya ve vernik yapıyor. Ben ve okul müdür yardımcım zımpara işiyle yani masa sıraların eski halini yeni haline çevirmesiyle uğraşıyoruz. Bu da keyif veriyor, mutluyuz.